Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yuşa Ermişoğlu ve yanımda kim var? Ablam Aslen var. Değil mi abla?
Evet.
Şimdi biz bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün benim galerimdeyiz arkadaşlar. Bugün benim galerimi ablama gezdireceğim. Ve ablama birkaç tane araba sürdüreceğim. Bakalım sürebilecek mi arabalarımızı?
Vay, senin galerin mi var?
Abla bak. Evet, hepsi benim arabam bunların, biliyor musun? Ben çok zenginim aslında. Bak bu araba var ya, bak bu araba Ferrari, görüyor musun? Nasıl araba?
Vay, çok güzel ama çok pahalıymış ya.
Evet abla, birazcık pahalı. Kaç bin liraymış? iki yüz altmış beş bin lira.
Benim param buna da yetmiyor ki.
Bu ne kadarmış?
Ferrari'ye yetsin.
yetmiş bin lira. Bu araba çok güzel biliyor musun? Böyle ucuz olduğuna bakma. Ucuz ve güzel bu araba.
Vay.
Bak şurada bir tane sarı arabam var. Bak gel gel. Görüyor musun sarı arabamı? Bu kaç bin lira biliyor musun? dört yüz elli bin lira. Evet, çok pahalı bir araba.
Oo. Ama ben en çok bunu beğendim.
E abla tabii ki bu çok pahalı zaten. Bu yedi yüz bin lira. yedi yüz yedi yüz. Çok pahalı. Bak sana ofisimi gezdireyim. Burada benim ofisim var.
Buna binebiliyor muyum ben?
Bak gel. Sana bindiririm abla, sıkıntı yok. Beleşe.
Ne diyorsun?
Evet bak burası benim ofisim mutfağı. Kocaman mutfağım var değil mi abla?
Ne yemekler yapıyorsun burada?
Ben yapmıyorum ki, çalışanlar yapıyor.
Ha, çocuklar zaten ateşle oynayamıyor değil mi?
Evet ben yapamıyorum.
Ocakla.
Bak burada kahve makinesi de var.
Evet, hadi ben oturdum.
Aa, oturdun mu?
Evet, bir şeyler bekliyorum. Yemek memek.
Ben oturamıyorum abla. Oturamıyorum ben. Beni de oturtturur musun?
Vallahi ben de bilmiyorum ki nasıl yaptım işi ama
Abla ben de oturmak istiyorum. Yemek yemek istiyorum belki. Nasıl oturuyorsun ya?
yanından gidiyorum. Şuradan yandan bak, sen de oturdun.
Aa, oturdum. Neyse boş ver. Hadi boş ver. Gel sana üst katı gezdireyim. Gel gel.
Ama yemek yiyecektik daha.
Ya ben sana dışarıda ısmarlarım gel.
Ha, ne ısmarlayacaksın?
Bakarız. Gel bakayım buraya, gel buraya.
Hmm.
Bak burada ne var? Görüyor musun? Burası benim giriş alanım. Buradan geliyor insanlar, araba kiralıyor benden. Merhaba hanımefendi, merhaba falan diyor.
Merhaba Yuşa Bey.
Bak.
Yuşa Bey.
Merhaba.
Ee, ben bugün en pahalı arabayı istiyorum.
En pahalı arabamız şuradaki turuncu araba.
Hmm.
Onun kirası günlük değil. Pardon. Dakikalık altmış altı dolar.
Oo, çok pahalı.
Neden?
Benim sadece ama sadece sıfır dolarım var.
Sıfır doları ne var sanki abla? Ben vermiyorum sana araba falan ya.
Ama nasıl ya?
Vermiyorum.
Gidiyorum o zaman ben.
Tamam tamam gitme, belki vereyim gel. Bak burada ne var görüyor musun? Araba asansörüm var benim burada. Ne işe yarıyor bilmiyorum, hiç kullanamadım.
Arabaları bununla inip çıkartıyorsundur.
Bilmiyorum. Çalışanlar yapıyor işte, ben yapmıyorum. Bak burada tuvalet banyo var. Görüyor musun? Tuvalet. Burası tuvalet. Burada buradayım buradayım.
Neredesin? Kaybettim seni.
Neredesin abla? Buradayım bak burası.
Ha, bakayım.
Tuvalet nasıl, temiz mi? Güzel mi?
Dur ben bir tuvalete de gireyim gelmişken.
Abla?
Abla ne yapıyorsun? Pardon, özür dileyim.
Ama öyle lak diye kapı mı açılır Yuşa?
Özür dileyim abla, ben kapıyı çalmayı unuttum.
Kapı açık kaldı zaten. Girme, tamam mı?
Aa, abla ya.
<laughs>
Sen niye kapıyı açık bırakıyorsun?
Bekle iki dakika, hemen çıkıyorum.
Tamam hadi abla, hızlı ol.
Tamam. Ellerimi de yıkayayım, geliyorum. Tamam, geldim.
Yıkadın mı? Ha abla kapıyı kapat bari. Bu kapıyı bari kapat. Gel.
Heh.
Üst katı göstereyim sana bari. Gel hadi bak, gösteriyorum üst katımı da. Bak burada benim televizyonum falan var. Kocaman değil mi televizyonum? Bak, oturdum burada televizyon izliyorum ben.
E, televizyon kapalı ama.
Abla orasını çaktırmasan mı?
Ha.
Hadi. Elektriği ödeyemedik bu ay.
<laughs> Ne izliyorsun televizyonda?
El
Sevdiğin çizgi filmler mi var?
Evet, Marsupilami vardı, biliyor musun sen onu? Marsupilami.
Evet, biliyorum.
Onu izliyor. Bak burada televizyonum var ama bu da çalışmıyor. Elektriği ödemedim biz.
Marsupilami'yi bilenler var mı?
Marsupilami'yi herkes bilemez ya. Ben birazcık büyük çocuk olduğum için biliyorum. Bak burada bir çalışanımızın ofisi var. Burada oturabiliyor. Ha ya benim çünkü. Burada oturabiliyor.
Bütün kapılar da açık kaldı Yuşa.
Bu, burada tuvalet banyo var. Sen girme. Sen girme abla.
Tamam.
Sen girince olmuyor.
Sen gir oraya.
Bak gel abla, burada da arabalarım var. Buradaki arabalarım biraz daha ucuz, tam senlik.
Tam benlik mi?
Evet. Bak bu arabamın fiyatı kaç lira biliyor musun?
Aa,
Sıfır. Tam sen istiyordun.
ben bunu alabiliyormuşum.
Bak burada dört bin liramız var. Abla senin zaten yedi bin lira param var.
Ben zaten sana şaka yapmıştım.
Kaç yani? Abla hadi gel, hangi arabayı kullanmak istiyorsun?
Aa, ben bunu istiyorum ama beleş.
Tamam hadi bak. Sana bugün hepsi böyle. Hangisini kullanmak istiyorsun?
O yedi yüzlü sarı vardı ya aşağıda.
Ee, tamam hadi gel vereyim sana gel. Aa birisi geldi.
Geliyor.
Birisi geldi buraya. Ne var lan? Yürü git. İstemiyorum seni burada. Burası benim alanım. Güvenlik yok mu burada ya güvenlik? Güvenlik yok mu burada? Merhaba diyor. Nasıl yazı yazıyor olduğunu hatırlamıyorum ki ben. Adam ne yapsın? Kimse olmayınca bize dadandı herhalde. Hadi al abla gel. Hadi abla gel, hadi gel. Abla hangisini? yedi yüz bin mi istiyordun?
Hı hı, bunu istiyorum.
Tamam hadi gel, bak kapının önünde var o, gel.
Sarı değil, turuncu.
Tamam abla kapıda var gel.
Sarı değil, tamam mı, turuncu?
Tamam kapıda var gel gel. Bak burada.
Tamam, geliyorum.
Gel. Abla benim arabama bindi.
Aa, hırsız var. Ben oturdum. Giderse sana söylerim.
Gitti. Çabuk otur. Oturdun mu? Senin oldu mu araba?
Oturdum. Aha.
Tamam hadi ben şimdi bir tane araba çıkartacağım içeriden.
E nasıl gidiliyor bununla?
Ben de bunu çıkartayım o zaman.
Gidemiyorum. Araba gitti.
Aa o gitti. Bir tane çıkabiliyormuşum araba.
E ben gelemiyorum. Yanına oturdu.
Bekle tamam dur dur gel.
Oturdum.
Git lan sen. Hayırdır oğlum. Ay, a, abla sen onun arabasını çağırsana.
Aa tamam.
Koş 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 çal çal hadi koş koş çal. Ha çaldın mı?
Gel hadi. Evet.
Onun arabası daha pahalı biliyor musun?
Şaka.
Evet benim arabamdan da pahalı.
Ne kadar? Neredesin?
Buradayım.
Göremiyorum.
Yanındayım abla. A abla hadi gel seninle yarışalım.
Ha gördüm.
Var mısın yarışa?
Ama şöyle sürekli dönmemen lazım.
Tamam abla sen gelsene peşimden.
Başım döndü.
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Gel abla gel. Hazır mısın?
Geldim.
Başladık.
Dur, daha nereye başladık?
Tamam tamam hadi gel. Buradan başlıyoruz tamam mı?
Nereye gideceğiz ki?
Ben dur diyene kadar.
Tamam.
Hadi başla.
Tamam. Ama sen çok hızlı gidiyorsun, bir saniye.
Abla hayır hızlı gitmiyorum. Senin araban daha hızlı.
Hayır, yalan söyleme.
Ha, yalan söylemem ben. Hadi abla gel. Aa çarptım anam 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 dönüyorum lan dönüyorum dönüyorum.
Aa!
Abla nereye gidiyorsun?
Yolumda gidiyorum işte.
Neyse zaten yarış ben bitti deyince bitiyordu.
<laughs> Nasıl yani?
Öyle konuştuk ya abla. Yani sen ne kadar kazanırsan kaz kazan.
Geldin mi?
Ne?
Neredesin?
Abla ben biraz arkada kaldım ya. Hı, geldim geldim. Bu araba çok kayıyor.
Geldin.
Benim arabam çok kayıyor ya. Çiu içinden geçtim be. Ablamın önüne geçtim. Yarış bitti.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
Kazandım. Kazandım. <laughs> Kazandım.
Bir saniye, öyle bir şey yok.
Vay ben kazandım. <laughs> Kazandım abla.
Ama sen haksızlık yaptın.
Ne alkışlığı yaptım? Abla bak burada benim evim var.
Ne, nereye gittin ha?
Evim vardı benim burada bir yerde. Kaybettim ama. Orada bir tane kutu işareti var. Orada ne var acaba? Aa, uf, uf, ayağım ağrıyor. Kaldım burada. Ne yapacağım ben? Aa, uf ya çok kötü vurdum ya ayağımı. Abla ben burada böyle kaldım. Ne yapacağım?
Ee, nasıl olacak o?
Ha, F'ye basacakmışım. Oldu. Adama teşekkürler diyeceğim. Teşekkürler. Adam acaba biliyor mu şu anda kendisini çektiğimi? Gel sen yarış yapalım abla. Abla hazır mısın? Bakalım kim kazanacak.
Aha.
Oo, drag yarışı abla, sen buna sen bunu kazanamazsın. İkiye bas, ikiye, ikiye. En sondakine bas. Bak bir oy diyor, gördün? Heh, bas ona. Şimdi başlayacak, tamam mı abla?
Tamam.
Ben kazanırsam bu videoya YouTube'a ya bu videoya kanalımıza abone olmayı <laughs> ve videomuza like atmayı unutmayın. Yani beğeni. Ablam nerede? Yanımda, bak şimdi bak nasıl kazanacağım onu bak. Abla görüşürüz.
Abla görüşürüz.
Nasıl oluyor bu? Ben ben de dümdüz gidiyorum.
Bilmiyorum, dümdüz gidiyorum ben. Abla.
E ben vardım.
Abla dur. Abla.
E ben kazandım ama.
Bu kimin arabası? Boşta araba bulduk. İster misin araba? İster misin? Aa, o da onu aldı.
<laughs>
Bozuk araba sana.
Nasıl boz, bozuk araba da mı var bu oyunda?
Bilmiyorum ki. Adamın arabası bozuk. Aa, orada bir tane daha araba vardı.
Aa ben para kazandım Yuşa.
Tabii ki kazandın abla. Beni kazandın. Beni yendin. Hadi gel başka yarışa gidelim.
O zaman bir daha oynayalım.
Hayır be, yürü git. Sen de beni.
Hadi bir daha oynayalım bir daha.
Hayır istemiyorum.
Gel gel bir daha oynayalım.
Gel şehir içinde oynayalım ya. Başka yarış yapalım gel.
Şu sen değil misin? Aa biri geldi buradan. Siyah bir araç geldi.
Kim o ya? Abla dikkat et, bak burada mafyalar dolanıyor ha.
Gel gel. Hadi yarışa gel.
Bak mafyalar. Hayır abla gel gel başka yerde yarış yapalım. Bu da yeter ya.
Hadi be benle yarış yaptırıyor bak. Hadi gel.
Abla niye yarış yapıyorsun adamla? Bir oy veren sen misin?
Hayır.
Abla ben yarışa başladım. Dört oya geçtim. Dört oylu yap.
Dört oy.
Tam dört oy. Peki ya olmazsa kalan oyunun sayısı iki diyor. Onlar başladılar yarışa. Abla sen gittin yarışa başladın.
Ben gittim.
Abla hani dörtlüye vermiştin?
Kazanacağım Yuşa.
Git ya.
Yuşa kazanacağım Yuşa.
Kazanacaksın tabi abla. Altındaki araba kaç bin dolarlık?
Kazandım Yuşa.
Kazanacaksın tabi abla. Bak senin adın çıktı burada, görüyor musun?
Bu adam daha ben geri döndüm adam anca gitti.
<laughs> Hadi abla gel. Neredesin? Hadi gel gidelim. Başka yarış yapalım.
Ben bu arabayı çok sevdim Yuşa.
Daha çok kazandıran, daha çok kazandıran oyunlar var biliyor musun?
Aa, nereden gittin?
Aha bak burada bir tane daha yarış var, gel.
Dur geliyorum.
Gel buraya gel. Neredesin ya? İki dakika arkama bakmıyorum, kayboluyor.
Hı.
Bak abla bir tane daha bir yarış var, görüyor musun burada? Bu işi biraz uzun sürüyor.
Hmm.
Şimdi bak başta diyeceğiz. Aa yanlışlıkla çıktım. Ha. Bir dakika. Buna ne oldu? Hangisine verdin oy?
Ben vermedim. Sen verdin.
Üçe ver, üçe, ortadakine ver.
Tamam. Ama bu dönmeli. Ben bunu sevmedim.
Hı, bitiyor maç. Evet abla. on saniye sonra yarışa başlayacağız. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kesin yenileceğim.
Abla senin araban çok hızlı ama biliyor musun?
Ama ben dönemiyorum hızlı olduğum için.
Neden dönemiyorsun? Hızlı olduğun için.
Evet.
Ha, benim yanımda birisi daha var biliyor musun? Biz beraber oynuyoruz onunla.
Evet.
Ben gaza basıyorum.
Ona da para veriyor mu?
Yok ben gaza basıyorum, o direksiyonu sürüyor.
<laughs>
Aha ben ablamla geçeceğim. Abla hemen önündeyim abla. Abla ne yapıyorsun abla? Abla abla.
Hah, ah be. Aa, içinden geçebiliyormuşum, tamam o zaman. Aa, yanlışlıkla kaydırdım arabayı. Abla ya kazanma.
Vallahi kazandım galiba.
Abla üç tur.
Oo.
Ah gene çarptım işte, gene çarptım. Zaten yavaş gitsem bile kazanırsın beni böyle. Ben çarpıp çarpıp duruyorum sürekli.
Evet, çarpma o zaman. Ben çarpmadan gidiyorum.
Neden?
Çünkü hız yapmıyorum.
Oo, ben sürekli kayıyorum ki.
Aa, çarptım.
Koş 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 koş. Ablamı geçmem lazım. Ablam nerede? Ablam gözükmüyor bile.
<laughs>
Ha, ablamı gördüm ki. Abla benden kurtuluşun yok biliyorsun değil mi? Evet, ilk turu sen kazanmış olabilirsin ama bu daha hiçbir şeyin cevabı değil.
Vallahi gidiyorum Yuşa. İkinci tur dinlemeden, üçüncü tur dinlemeden çarpmazsam gidiyorum Yuşa.
Abla hemen arkandayım. Bir kere çarparsan önüne geçeceğim zaten.
Vay, çarptım.
Öyle ufak dokunmaya çarpmak mı olurmuş? Hemen arkandayım abla.
Korkutmasan mı Yuşa beni?
Hemen arkandayım bak. Sakın çarpma, tamam mı?
Beni, beni panik yaptırmasan mı?
Abla çarpma, tamam mı abla? Çarpma sen.
Çarptım.
Aa, ben de çarptım. Tüh. Ama sana birazcık daha yaklaştım biliyor musun? Aha, çarptı ve geçtim ablamın önüne be. İkinci tur.
Hayır olmaz.
Abla, aa çarpacağım şimdi. Çarptım ama az bir şey çarptım. Sen beni geçemezsin onunla.
E Yuşa sen beni şey attın.
Ne yaptım? Dışarı mı attı seni?
Ben de...
Pistin dışına mı attı? Kazandım be.
Evet.
Artık yavaş yavaş gidebilirim.
Ama senin benim içimden gitme geçmen lazımdı.
Demek ki geçmedim. Olabilir böyle şeyler.
Ama ben kaldım, hapis kaldım Yuşa. Böyle o haksızlık oldu.
Abi orada kaldı artık o araba. Hızlıca gidip bir anda çıkmam falan lazım.
Olmuyor, hız alamıyorum ki.
Ben kazandım ki.
Gel buraya, beni çıkart.
Hayır.
Yuşa beni çıkartır mısın?
Önce yarışı kazanmam lazım.
Yuşa beni çıkartır mısın lütfen?
Abla neredesin bilmiyorum ki.
Bıraktığın yerdeyim, geri gel.
Abla yarış bitti.
Yuşa kaldım ama burada. Arabamı attın dedim ben bu oyunu oynamak istemiyorum diye.
Neredesin abla, neredesin? Aa buradasın. Abla orada nasıl girdin sen oraya?
Sen vurdun.
Yuh.
Evet.
Yalan bari söyleme yani.
Kayıtları izleriz Yuşa. Sen vurdun.
Abla çıkamıyorum ben buradan. Nasıl çıkayım?
İşte ben de çıkamıyorum. Ben ne yapayım?
Ya bırak bakayım o arabanı bana. Aa adam oraya çıkarttı. Bak koş arabayı al.
Ben gittim.
Nereye gittin?
Boşluğa. Yok oldum.
Aa niye öyle oldun? Geldin geri ama daha şeyde geldin.
Öldüm.
Oo bir daha mı seni bulacağız arayacağız biz ya? Orada adam şey yaptı. Arabanın, adamın arabasıydı yani.
Hı hı.
Adam arabasını yok edince sen de yok oldun. Nereden gidiyoruz ki? Abla. Ya neredesin sen ya?
Abla geliyorum tamam mı? Sakın olduğun yerden ayrılma tamam mı sen? Araba alabilirsin bu arada. Payan var senin bayağı. Aa dur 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 dur. O ne lan? Yolun ortasındaki de ne? Bezelye gibi bir şey var yolun ortasında. Anlayamadım. Neyse.
Geliyorum Yuşa kendi arabamla.
Abla dur dur.
Biraz geç de olsa geliyorum.
Abla dur dur. Bak kaybederim seni.
Geliyorum geliyorum. Şöyle bir araba. Bu sen misin?
Aa bak dur dur. Bu benim. Neredeyim? Ben senin evinin olduğu yerdeyim.
Bu sen misin?
Ben senin galerinin olduğu yerdeyim. Hayır ben abla.
Biri, birini buldum Yuşa yolda.
Ne tarafa gittin evinden çıkınca?
Dümdüz.
Dümdüz mü gittin? Bekle. Sadece dümdüz gittin değil mi?
Evet. Zaten çok hızlı gidemiyorum.
Geldim. Şimdi gel abla senin arabana getirelim. Dur abla sen ara, arabada adam ışınlayacak şimdi sana. Araba ışınlasın. Hatta söyleyelim araba versin sana.
Araba alayım ben direkt.
Paran yok ki. Fakir.
otuz yedi binden var.
Bak verdi şimdi sana araba. Güzel bir araba verecek. <laughs> Adam da bizim şeymiş. Şaka dedi. Hadi abla neredesin?
Gelemiyorum.
Yanlış taraftan oturuyorsun abla.
He.
O taraftan araba sürmeye oturulur mu? Nerede yaşıyorsun ya?
Ben de diyorum. İlk basınca herhalde sürücü koltuğuna oturuyor da sonrasında...
Aa burası benim yerim. Bak benim evim. Gel gel.
Ben çok hızlı gittiğim için Yuşa bana bir on dakika önce söylemen lazım.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Nerede? E tamam Yuşa kar burası.
Evet. Hadi gel arkadaşlara.
Ad- adam araba istiyor galiba.
Hadi gel arkadaşlara şey yapalım. Ha adam gidiyormuş. Neyse yazamadık. Yazayım bari. Adam gitti, arabasını aldı gitti. Hadi abla gel biz de insanlığa, bizi izleyen arkadaşlarımıza bay bay diyelim, olur mu?
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz bugün ablamla beraber benim galerimi gezdik. Ablamla yarış yaptık, tabii ki ben kazandım her zamanki gibi. Ondan dolayı ben bir şey yapmadım.
Biraz hileli oldu ama.
Ben kendisi yoldan pistten çıktı.
Beni attın çitin içine, hiç çık gelemedim ki yarışa.
Bu beni hiç alakadar etmez. Hiç alakadar etmez. Duydun mu beni?
Hayır, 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 hayır.
Sus. Hiç gerek yok. Neyse. Kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı, beğenmeyi.
yani ne oluyor? Heh, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve böyle videoların gelmesi için de bu tarz şeyleri yapmanız gerekiyor. Görüşürüz.